Selam dostlar, ben Furkan. Bugün size Hexa Network uygulamasını tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Hexa Network uygulaması sayesinde telefonunuzdan alan yemeden ya da herhangi bir güç tüketmeden kripto para madenciliği yapabiliyorsunuz. Yani kısaca burada cloud mining yapabilirsiniz ve herhangi bir şekilde telefonunuzdan alan ve güç yemez. Yani tamamen arka planda ve onların sunucusunda gerçekleşiyor. Ee, buradaki mining tuşuna basınca mining işlemi başlıyor. Bende şu an iki bin yirmi üç tane Hexa coin var. Adamların kendi coin'i olduğundan dolayı çekim falan yapılabiliyor. Onun dışında Marketplace'e geldiğimizde şuradaki e, şeylerle, buradaki N F T'lerle ve N F T ve Metaverse karışık bir sistem oluşturmuşlar. Yani buradaki N F T'leri satın alıp Hexa madenciliğini daha hızlı yapabiliyoruz şöyle. Diyelim ki buradan bir tane satın aldınız dört milyona. Buraya gel-, geldikten sonra e, burada H V kazımı yapabiliyorsunuz. Bu da onların galiba şöyle gördüğünüz gibi Hexaverse coin'i. Şöyle earn kısmına geldikten sonra da burada onların anlaşma yaptığı kişilerle e, onların istediklerini yapınca onlardan da kripto para kazanabiliyorsunuz. Mesela Betterfriend e, detaylarına baktığınızda gördüğünüz gibi bazı şeyler var. O, olaylar var. Bunları yaptıktan sonra kazanabiliyorsunuz. Onun dışında burada da Completed'ın bitirdikleriniz var. Ben şu an hiçbir şey bitirmediğim için bulunmuyor. Onun dışında ise Home'da baktığımda şurada Lootbox sistemi var. Burada kutuları açarak kazanabiliyorsunuz ama şu anda eskiden bir sistem vardı. Burada çarkı çevirdikten sonra eğer ki Lootbox çıkarsa onları açıyorduk ama şu anda o sistem kapalı gördüğünüz gibi. Şu vardı normalde Lucky Wheel. Onun dışında ise Account kısmında ise e, baktığımda böyle e, şey kendi referans ya, referans sistemi var burada. Başkalarını çağırarak, yani arkadaşlarınızı çağırarak da kripto para madenciliği yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben üç kişi çağırmışım ve şöyle pinleyeyim. İşte onun dışında ise e, wallet sistemi var. Wallet'ta çekim yapabiliyorsunuz. Minimum withdraw e, yüz hexa bu arada. Bende şu an iki bin yirmi üç adet var. Withdraw dedikten sonra zaten buraya da B E P yirmi adresimi gireceğim. Çekim videosu da yakında gelecek zaten. Onun dışında ise baktığımızda e, hem light mode hem de dark mode var. Bu da aşırı iyi. Onun dışında e, sesi de kısıp e, arttırabilirsiniz ve dil seçeneklerinde maalesef ki Türkçe bulunmuyor diye biliyorum. Evet, var, pardon varmış. Türkçe de ekleyebilirsiniz. Şöyle ben Türkçe'yi açtım. Şöyle gördüğünüz gibi Türkçe şekilde kullanıyorum şu anda. Onun dışında ise şöyle Binance Smart Chain ağında bu arada. Gördüğünüz gibi Discord hesapları falan da bulunuyor. Şöyle. Böyle versiyonların detaylarını da burada görebilirsiniz. İşte bugünlük bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.